Bir adam Allah'ın huzuruna çıktığında namazsız olarak Allah'a kavuşursa Allah onun hiçbir ameline dünyayı hayır doldursa itibar etmeyecek. Hiçbir ameline bakmayacak. Rabbimiz Tebareke ve Teala namazlarını beş vakit vakti vaktine kılıp da tadili erkana riayet etmeyenlere en yakın zamanda tadili erkanı güzel öğrenip tatbik etmeyi nasip müyesser eylesin. Yoksa ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Adamı gördü. Gel bakın buraya. Sen ne kıldın böyle? Namaz kıldım. Lem tusalli. Git bir daha kıl. Sen kılmadın. E kıldım. Kılmadın. Tadil erkansız namaz, namaz değildir. Ema haza lev mitte alâ zâ lemitte alâ gayri milleti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Sen böyle namaz kılarken ölecek olsan, bu işi düzeltmeden, tahsiye etmeden, kazalarını kılmadan, yani böyle hızlı patküt tadil erkansız, asla benim dinimde ölemezsin. Muhammed'in milletinin dışında öleceksin dedi. Bu şey böyle bir şey bu tadil erkan. Ben sana mübarek adam yani. İlk gün orucunun fazileti gibi anlatmıyorum. Tehlikesini anlatıyorum. Bu fazilete benzemez bu iş. La yuqalu leke min ümmeti yevmel kıyam. Adam beş vakit kılıyor, kılıyor. Ama tadil erkan kılıyor. Kıyamet günü sana benim ümmetimden denmeyecek. Denmeyecek.